Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir dizi haberiyle karşınızdayız. Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu yıllar sonra aynı dizide. Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu yıllar sonra aynı sette yer alıyor. İkili bilindiği üzere iki bin on üç yılında yayımlanan Fatih Harbiye dizisinde aynı sahneyi paylaşıp evliliğe giden bir yola girmişlerdi. Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'nun başrolde olduğu yakında Star'da yayımlanmaya başlayacak Gecenin Ucunda dizisi sete çıktı. Setten ilk fotoğraf da yayınlandı. İşte dizi hakkında merak edilenler ve setteki ilk fotoğraf. Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'nun yeni dizisi merak konusu oldu. En son Fatih Harbiye dizisinde başrolü paylaşan çift, şimdilerde Star T V'de ekrana gelecek Gecenin Ucunda dizisinde başrolü paylaşacaklar. Feride Celal'in Gecenin Ucunda romanından mücadele içinde bir aşk hikayesi yönetmenliği Barış Erçetin, senaryosu Başar Başaran ve Emre Özdur'a ait. T M C Film'in yapımcılığını üstlendiği, Alim Yapım'ın ortak yapımcı olarak yer aldığı, yakında Star T V'de yayımlanmaya başlayacak Gecenin Ucunda dizisi sete çıktı. Peki kadroda kimler var? Başrollerini Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'nun paylaştığı dizinin oyuncu kadrosu şöyle: Zuhal Olcay, Tuğba Ünsal, Bertan Aslani, Özge Özder, Kaan Taşaner, Bestemsu Özdemir, Levent Özdilek, Ebru Aykaç, Şencan Güleryüz, Aysun Metiner, Gonca Yakut, Aleyna Özgeçen ve pek çok oyuncu eşlik ediyor onlara. Peki Gecenin Ucunda dizisinin konusu nedir? Gecenin Ucunda iş hayatında mutlu olamayıp başkalarını iyileştirmenin peşine düşen Macide'nin kendisini bulmak için çıktığı yolda aşkla sınanıp daha önce hiç tanık olmadığı bir dünyanın içerisine girmesini konu alıyor. Bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.